Sayın seyirciler, Söz Sizin adlı programımıza hoş geldiniz. Türkiye'ye katma değer katmış, Türkiye'de çok başarılı olmuş kişi ve kuruluşları ağırladığımız bu Söz Sizin programında bugün çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Türkiye'de hakikaten birçok güzel projeye imzasını atmış, birçok başarılı işler yapmış olan Alarko Holding'in Genel Yayın Koordinatörü Sayın Ayhan Yavrucu Bey'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Efendim, ben programımıza başlamadan önce 25 Ağustos 2001 yılında menfur bir cinayete kurban gitmiş olan Sayın Uzeyir Gari'ye de rahmetle anıyorum. Kendisine Tanrı'dan rahmet diliyorum. Hakikaten ülkemiz için, vatanımız için çok faydalı işler yapmış olan Sayın Uzeyir Bey'in böyle bir cinayete kurban gitmesi hepimizi derinden yaraladı ve üzdü. Kendisine rahmet diliyorum, ailesine de sabırlar diliyorum. Sayın Ayhan Bey, programımızın içeriği açısından biz programımızda soru sormuyoruz. Sizin gibi mesleğinde belirli noktalara gelmiş, başarılı olmuş kişilere sözü bırakıyoruz. Bu programı yapmamızdaki en büyük amacımız da yeni yetişecek olan gençlerimizin, hayata yeni atılacak olan gençlerimizin, sizin gibi belirli bir noktalara gelmiş çok değerli kişilerin hayat hikayelerini dinleyerek, onların başarılarının kaynaklarını dinleyerek örnek almalarını, sizler gibi olmalarını temenni ettiğimiz için bu programı yapıyoruz. Ben şimdi sözü size bırakıyorum. Buyurun, söz sizin.
Çok teşekkür ediyorum Oğuz Bey. Bir kere Üzeyir Bey için dileklerinize çok teşekkür ederim. Yani Alarko'yu Üzeyir Bey'siz anmak mümkün değil. Üzeyir Bey ve İshak Bey gerçekten iki ulu çınardır. Alarko'nun kurulup 52 yıl öncesinden bugüne kadar gelmesinde olağanüstü katkıları olan Alarko'nun kurumsallaşmasında inanılmaz bir özveriyle yaşamlarını bu işe adamış iki insandır. Biri aramızdan ayrıldı, Allah rahmet eylesin. Biri de henüz başımızda. Allah ona da uzun ömür versin.
Amin.
Yolumuza devam ediyoruz. Hakikaten Üzeyir Bey Bu ülkenin yetiştirdiği ender insanlardan, iş adamı olarak, insan olarak, bilge bir insan olarak ender insanlardan biridir. Ben 25 yıldır, onunla 25 yıl, Alarko'da 30 yılım, 25 yıl beraber çalışma mutluluğuna eriştim. Çok şey öğrendim. Yani hiçbir zaman bir patron gibi değil, bir abi gibi, bir arkadaş gibi, bir dost gibi, en önemlisi de bu. Bunun altını çok çizmek isterim. Bir dost gibi her sıkıştığınız anda, her zorluğunuzda yanınızda olan, sizi en sıkışık ve zor anlarınızda o problemlerin içerisinden sıyıran ve yolunuza devam eden yeni bir güçle olağanüstü bir insandı. Bugün de dün olduğu gibi bugün de onun boşluğunu, onun bizde bıraktığı eksikliği hissetmemek mümkün değil. Ama şu var, öylesine bir kültür birikimini Üzeyir Bey ve İshak Bey olarak Alarko'ya enjekte etmişler ki o iki gerçekten değerli insanın şirkete katmış oldukları kültür, felsefe, altyapı nedeniyle bugün Alarko yoluna aynen devam ediyor ve öyle umuyorum ki inşallah asırlardır da yoluna devam edecek ve başarılarına yeni başarılar katarak Türkiye ekonomisindeki misyonuna sonsuz bir biçimde yürüyecek. Ben bu temelin, bu felsefenin bu iki büyük insan tarafından bu şirkete verildiğine inanıyorum. Ben profesyonel olarak şunu söylemek gerekir ki çok şanslıyım. Hakikaten böyle iki mükemmel insanla çalıştığım için. Bunun 25 yılını Üzeyir Bey ve İshak Bey ile birlikte 30 yılına kadar olan zamanında İshak Bey ile beraber devam ediyorum. Ben şunu öneriyorum gençlere. Çalıştıkları şirketleri iyi seçsinler. Mutlaka bir işe gireceğim diye işe girmenin ben doğru olduğuna inanmıyorum. Bir kere girilen yerin, yapılan işin saygın bir iş olması gerekir. Kurumun saygın bir kurum olması gerekir. Ve orada her şeyden önce insana değer verilmesi gerekir. Ben kurumları binalar, makinalar, gayrimenkuller olarak görmüyorum. Kurumlar insanlardır. Kurumlar oluşturan insanlardır. Binalar yapabilirsiniz, fabrikalar yapabilirsiniz, tesisleri kurabilirsiniz. Bunların paralarını da bulabilirsiniz. Bugün para bulmak o kadar zor bir iş değil. Dünyada çok para var. Ama insanı bulmak çok önemli. Onun için çalıştığınız kurumun temel felsefesi insan üzerine kurulmuş olmalı. İnsani değerler esas alan, insana önem veren ve başarının merkezine insanı yerleştiren, sermayeyi değil, insanı yerleştiren kurum niteliğinde olmalı. Ben Alarko'da bunu gördüm. Alarko'da gerçekten belki bu benim şansımdı. Benim başka da bir deneyimim olmadı. Daha önce 5 yıl, 5 yıla yaklaşık Devlette Maliye Bakanlığı'nda hesap uzmanlığı yaptım. Orada mükemmel bir kurum. İnsanın yetişmesi açısından, insanın bir takım altyapıları ve kültürleri edinmesi açısından olağanüstü mükemmel bir kurum. Ondan sonra da belki diyorum ya, o şans çizgim iki mükemmel insanla beni hayat çizgimde karşılaştırdı. Ve o iki insandan olağanüstü şeyler öğrendim. Ama her şeyden önce bir şeyi öğrendim.
Paralar dediğim gibi kazanılabilir, binalar yapılabilir. İnsan olmayı, insani değerlerin neler olduğunu, bir toplumda ayakta kalabilmenin hangi kültürel faktörler olmazsa olmazını ben bu insanlardan öğrendim. Daha doğrusu öğrendim lafı da iddialı, öğrenmeye çalışıyorum, edinmeye çalışıyorum. Onun için ben gençlere şunu söylüyorum. Para kazanabilirler. Para kazanmak o kadar zor bir iş değil. İnsani değerleri gerçekten olmazsa olmaz bir takım kültürel altyapılar edinirlerse onların başarılı olmayacağı bir yer yok. Çünkü insanlar bir takım bilgileri elde edebilirler. Kütüphanelerde var, okullarda var, bugün internette var. O bilgiler edinilebilir. Ama basic temel değerleri edinirlerse bunlar nedir? Bir kere işine sadık olacak insanlar. Yani o ekmek teknesi dediğimiz eskilerin tabiriyle insanın hakikaten rızkını edindiği yere sonsuz bir bağlılığı olacak. Yani bugün buradayım canım, bura olmasa yarın da başka yere giderim. Açmazına veya tuzağına insanlar düşmeyecek. Çünkü sadakat çok önemli bir şey. İki, işe kendisini adayacak. Yani o Garcia'ya mektup götüren var ya, Garcia'ya mektup götüren olmalı insanlar. İşe kendinizi adamalısınız. Yani o iş kendinizin olsaydı ne yapardığınızı daima her verdiğiniz kararda mihenk taşı olarak kullanmalısınız. Bu iş benim olsaydı ben şunları yapardım. Bu işinizle kendinizi özdeşleştiriyor. O temel yargıyı tüm kararlarınızda hareket noktası olarak alıyorsanız başarının çok önemli kilometre taşlarından birini etmiş. Üçüncüsü paylaşmayı. Paylaşmayı öğreneceksiniz. Dördüncüsü adil olacaksınız. İnsanların haklarına, insanların hukukuna daima saygı göstereceksiniz. Ve yanlış bir şey yaptığınızda özür dilemeyi, doğru bir şey yapıldığında teşekkür etmeyi öğreneceksiniz. Ben şuna inanıyorum. İnsanın çok temel özelliklerinden biri yanlış yaptığında özür dilerim, doğru yapıldığında teşekkür ederim demeyi öğrenebilmesidir. Bana sorarsanız gelişmiş ulusları gelişmekte olan uluslardan ayıran temel kriterlerden biri de budur. Bu çünkü çok önemli bir insani değerdir. Bunu edindiğiniz takdirde zaten insanlara saygıyı da, insanlara sevgiyi de, insanları doğru yaptığında takdir etmeyi, insanlar yanlış yaptığında cezalandırmayı değil, o yanlışını kapatıp ondan ders almasını sağlayacak imkanı da ona vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu basic önemli bir kriter haline geliyor. Bunun yanında dayanışmayı. Çünkü bu bir takım oyunudur. Takım oyununda bir hedefe yönelik ve kültürel bir bütünlük var. O bütünlüğü paylaşmayı ve gerçekten orada kıskançlık yerine olanı verip orada yaratılan değerleri almayı öğrenirsek ben eminim hem dağarcığımıza yeni şeyler koyacağız hem de o grup içinde, o tim içinde, o takım içerisindeki konumumuzu olağanüstü güçlendireceğiz. Onları olağanüstü yerlere. Dördüncüsü Yetki vermekten korkmayacağız. İnsanlara yetki vermek gerekir. Yani suya girmeden kimse yüzme öğrenemedi. Öğrenmesi de mümkün değil. Dolayısıyla biz hedefleri doğru koyup insanlara o yetkileri vereceğiz ama denetleyeceğiz. Karar alma yetkisini kendinde hissetmeyen, onu hissettiremediğiniz bir insandan başarı bekleyemezsiniz. Yani başarı öyle yolda yürürken tesadüfen ayağınıza çarpan bir taş değil. Başarı gerçekten belli bir donanımı, bilgi birikimini gerektiriyor, belli becerileri gerektiriyor. Fakat bütün bunların yanında o beceriyi kullanabileceğiniz yetkiyi gerektiriyor. Siz 100 kilometreye insana git diyorsunuz. Ne kadar? Bir saatte. Ona uygun bir araç vereceksiniz. Yürüyerek bir saatte gitti. Gitmesi mümkün değil. Ona uygun bir aracı vereceksiniz. O insan da o aracı kullanabilecek yeteneklere ve melekelere sahip olacak ama ona rağmen onu da ciddi bir biçimde kontrol edeceksiniz. Ciddi bir biçimde denetleyeceksiniz. Her çıkan sonucu öngörülen hedefle gerçekten ders alabilme adına mukayese edip, denetleyip o sonuçları her seferinde yeni geri beslemelerle düzeltip hedefinize doğru yönlendirmeniz, götürmeniz gerekiyor. Böyle bir ortamı sağladığınız takdirde insanlar da bu ortamın psikolojisini ve kültürünü kaparak ona uygun bir biçimde kendilerini adapte ettiği takdirde ben inanıyorum başarının çıkması mümkün. Çıkmaması mümkün değil. Mutlaka başarılı olacaktır. Bütün mesele insanların kendini belli bir hedefe kitleyip o hedefe uygun donanımla ve kararlı bir biçimde yürümesinden geçiyor. Kararlılık burada çok önemli bir faktör. Duraksamak yok. Çünkü çok süratli değişiyor yaşam. O kararlılığınızı herkesin kabul edebileceği ve herkesin size saygı duyabileceği bir netlikte ve açıklıkta koymanız gerekiyor. Ha bu şu demek değil. Karar verdim, ben kararımdan hiç dönmem, yanlışlarımı düzeltmem. Tabii ki düzelteceksin. Yanlışları da düzeltmek de bir insani erdemdir. Çünkü neticede kullandığınız kaynaklar sizin kaynaklarınız değil. Sizin kaynaklarınız olsa bile aynı şeyleri yapmanız gerekir. Çünkü orada aslında siz patronun da kaynağını kullanmıyorsunuz. Tüm o çalışanların ve bir ülkenin kaynağını kullanıyorsunuz. Olaya böyle bakmak gerekir. Patron da neticede bir hisse sahibidir. Ama kullandığınız kaynak gerçekten orada çalışan insanların geleceği ve bir ülkenin geleceğidir. Bütün bu şirketleri yaratılan katma değerleri toplarsanız bir ülkenin geleceği ediyor. Münferit yani olayı sadece Alarko veya XY şirket bazında görmemek gerekir. Ülkenin geneli ve şirketin bütün içerisinde değerlendirdiğinizde ben eminim daha doğru bir resim çekmek, daha doğru bir sonuç ortaya koymak mümkün olacaktır. İnsanlar özel sektörde tabii kamu sektöründeki gibi siyasal faktörler yok. Yükselmenin bir tek kriteri var, başarı.
Yani orada ben şunu tanıyorum veya bunu tanıyorum diyerek yükselmeniz mümkün değil. Çünkü özel sektör neticede kâra dayalı bir kurumdur. Yani bütün tabii bir sürü sosyal sorumluluklar, şunlar bunlar var ama bunun yanında bütün bunları da yerine getirebilmesinin temel kriteri kârdır. Kârsa zaten özel sektörde başarının ölçüsü bilançoya baktığınızda kâr mıdır, zarar mıdır? Onu departmanlar bazında ve kişiler bazında da indirdiğinizde de kişilerin performansıdır. Öyle olunca yükselebilmenin, özel sektörde başarıyı yakalayıp o kariyer planlamasında merdivenleri hızlı bir şekilde çıkabilmenin yolu bir kere iyi hazmetmeyi gerektiriyor.
Atalarımızın dediği gibi iştir kişinin aynası, söze bakılmaz diye.
Söze bakılmaz. Ortaya koyduğunuz sonuç.
Evet, netice nedir? Sonuç nedir?
Çok doğru.
İşimiz nedir? Ayhan Bey, azıcık da Alarko'yu tanıyabilir miyiz? Alarko olarak neler yapıyorsunuz? Alarko hangi branşlarda çalışıyor? Neler üretiyor? Benim önümde Alarko ile alakalı bayağı ciddi bir araştırma yaptım. Burada gördüğüm
Evet, öyle gözüküyor. Epey, epey bir çalışma yapmışsınız.
kadarıyla bayağı birçok sektörde, mesela taahhüt sektöründe varsınız, arazi geliştirme sektöründe varsınız, işte havalandırma, ısıtma sistemlerinde varsınız. Yani Alarko birçok iş yapıyor Türkiye'de. Açık Alarko'yu anlatır mısınız? Alarko'nun neler yapıyor, nasıl çalışıyor?
Alarko tamamen merkezi denetim, yerel, yani şirket bazında karar veren, merkezi olarak denetleyen bir felsefeyle, kültürle çalışır. Bizde her birim kendi kararını kendisi alır. Yani öyle merkezi bir yönetim şekli yok. Tamamen genel anlamıyla söylersek yerel, yani şirket bazında yönetimdir. Şirketlerin bir yönetim kurulu, bir de icra komiteleri vardır. Şirketin başında bizde koordinatördür ama genel müdür anlamında koordinatördür. Şirketin karar alma mekanizmasının başındaki arkadaşımız o kişidir. Kararları o alır. İcra komitelerinde bunlar ya onaylanır aynen, ya değiştirilerek onaylanır veya reddedilir. O karar çerçevesinde arkadaşımız işini yürütür. O kuruma da başında bulunduğu icra komitesine de hesap verir. Bizdeki sistem bu şekilde yürür. Tamamen yetki devri esasına dayalıdır. Kişi işinden sorumludur. Yetkilerinde sorumluluğuyla orantılı yetkilerine sahiptir. O yetkileri çerçevesinde de programını gerçekleştirmekle mükelleftir. Şimdi bizde bir takım, biraz önce de söylediğiniz gibi muhtelif gruplar var. Bu gruplardan bir tanesi bizim lokomotifimiz düzeyinde olan taahhüt grubumuz var. Taahhüt grubumuz hem Türkiye içinde hem Türkiye dışında Oldukça fazla sayıda projeyi bugüne kadar yüzlerce projeyi realize etmiştir. Halihazırda bir sürü projeyi yürütmektedir. Türkiye'deki belli başlı büyük projelerimizi sayarsak bunlardan bir tanesi İstanbul-Ankara Hızlı Tren Projesi'nin birinci kısmıdır. Onu şu anda proje inşa halindedir. Allah kısmet ederse bu yılın Ekim sonuna kadar onu tamamlamaya çalışıyoruz. Bu proje ikinci kısmı da devreye girip tamamlandığında yaklaşık İstanbul-Ankara arası 3 saate inecek.
Devrilmeyecek yani trenler. <laughs> Giderken artık.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Efendim aslında dünyanın her tarafında tren kazaları oluyor. O da bizde biraz yanlış algılandı veya çok iyi anlatılamadı. Bu hızlı tren tabii zamanı ciddi biçimde tasarruf ettirebilen, son derece ekonomik, bana sorarsanız çok geç kalmış bir proje.
Ama mevcut ray sistemiyle değil de siz şimdi yeni bir ray sistemiyle bunu yapacaksınız. Bütün rayları değiştiriyorsunuz herhalde.
Tabii, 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 tamam.
Bütün sistemi değiştiriyorsunuz.
Zaten
Ama şimdi mevcutun üzerinde 30 kilometreyle gitmeye ayarlanmış bir şeyin üzerinde 80 kilometreyle giderseniz de bu devriliyor tabii doğal olarak.
şimdi Oğuz Bey şöyle, bu yapılan tamamen yeni bir gidiş bir geliş.
Evet.
Mevcut sistem de rehabilite ediliyor. Rehabilite edilen sistem tamamen yük taşımacılığında kullanılacak. İstanbul-Ankara arasında bu bir gidiş bir geliş olan yaklaşık 250 kilometre saat hızla giden trende yolcu taşımacılığına tahsis edilecek. Ben eminim bu proje bittiğinde İstanbul-Ankara arasındaki yaşam biçimi de değişecek. Yani en basitinden size bir şey söyleyeyim. Eskişehir'de oturan bir öğrenci Ankara'da kalmayacak. Sabah trenle gidecek, akşam evine geri dönecek. Çünkü zaman o kadar kısaltılıyor ki.
Çok güzel.
Bolu'da oturan bir kişi artık İstanbul'a gelip kalmayacak. Bolu'dan otomatikman trene binip 3 saat.
Kaç saat olacak İstanbul Ankara? 3 saat.
3 saat tabii, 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 tabii.
Çok muazzam bir.
3 saat müthiş, müthiş, müthiş bir şey Oğuz Bey.
Evet, müthiş bir şey olacak.
Olağanüstü bir şey. Dediğim gibi geç kalmış bir proje ama yapılacak bir şey yok. Bu Türkiye'nin bence en önemli projelerinden biri. Bunun yanında biz İstanbul'un gerek Taksim, Yenikapı, gerekse Dört Levent, Ayazağa metro sistemlerini yapıyoruz. Bunlar da tamamlandığında öyle zannediyorum ki Sarıyer'den gelip de Ayazağa'da veya Atatürk Sanayi Sitesi'nde metroya binen bir vatandaş sizin buraya hiç inmeksizin gelebilecek rahatlıkla. Dolayısıyla toplu taşımada bu çok ciddi zaman kayıplarını, maliyet kayıplarını tasarruf edecek ve insanlar bundan dolayı da
Biz geçen gün Sarıyer Belediye Başkanı'nı ağırladık.
Yusuf Bey.
Yusuf Bey'i. Yusuf Bey Sarıyer'e kadar geleceğini söyledi. Yani Sarıyer'in içine kadar geleceğini söyledi. Belki ikinci bir aşama olarak düşünülüyor galiba.
Doğrudur.
Ama şu andaki en son nokta herhalde Darüşşafaka'nın olduğu yer.
Doğrudur. Darüşşafaka. Şu anda Darüşşafaka.
Darüşşafaka'nın olduğu yer.
Zannederim ikinci etapta Darüşşafaka Sarıyer hattında ihale edilecek ve tamamlanacak.
Evet.
Zaten tamamlamak mecburiyetinde bunlar. Başka çare yok.
Evet.
Dolayısıyla Sarıyer'den binen bir kişi doğrudan buraya gelebilmeli ve buradan da bindiğinde oraya gidebilmeli.
Evet.
Bu zaman ve maliyet açısından da çok ciddi tasarruflar getirir.
Çok geç kalmış şeyler bunlar aslında.
Maalesef, maalesef, maalesef bunlar,
Ama işte böyle sizin gibi güçlü ve sistemli çalışan firmalar sayesinde de herhalde en kısa zamanda tamamlanacak, bitecek.
valla belediye de buraya çok önem veriyor.
Devleti de bakın.
Bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Kadir Bey, Kadir Topbaş Bey toplu taşımaya çok inanmış bir insan. Gerçekten bu projelere, daha doğrusu metro projesine olağanüstü bir destek veriyor. Hükümet de devlet olarak da buraya ciddi kaynakların tahsisinde büyük bir destek var. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ben zannediyorum İstanbul'un toplu taşıma sistemi çözülecek ve bugünkü trafik problemleri önemli ölçüde hafifleyecek. Çünkü başka türlü mümkün değil.
Biz bunu artık bir müjde olarak verelim. Yani İstanbul-Ankara arası artık 3 saate iniyor diyelim.
Öyle öyle, gerçekten öyle. Gerçekten, gerçekten hedef o.
İnşallah bu da en kısa zamanda hayata geçer.
Gerçekten hedef o. Gerçek.
Onun haricinde havaalanları var bildiğim kadarıyla.
Evet, işte geçen yıl şeyi bitirdik. Astana Havaalanı'nı bitirdik en son. Çok modern, güzel bir internasyonel havaalanı oldu. Biz Türkiye'den çok havaalanı yapan şirketiz. Sabiha Gökçen'i biz yaptık. Samsun Çarşamba Havaalanı'nı biz yaptık. İstanbul Atatürk Havaalanı'nın bugün iç terminal olarak kullanılan, o zaman 1983'te internasyonel terminalde orayı biz yaptık. Ve bunun yanında NATO'ya Türkiye'de bir sürü havalanında tesis yaptık. Orta Asya'daki hemen hemen tüm havalanlarını biz yaptık. Aşkabat'ı, Semerkant'ı, Taşkent'i, dolayısıyla en sonunda Astana Havalanı'nı biz yaptık ve deneyim olarak bu konuda oldukça büyük bir birikimimiz var havalanları konusunda.
Ayhan Bey, bizim televizyonumuz bütün Avrasya'da izlenen bir televizyon. Digiturk 57'de çıkıyoruz. Aynı zamanda uyduda varız. Dolayısıyla bütün Avrupa'da ve bütün Orta Asya'da izleniyoruz. Ben isterim ki sizin bu gruplarınızdaki diğer arkadaşlarımızı da burada ağırlayalım. Ve onlar gelirlerken bu yapılan işlerin CD'lerini ve BTK kasetlerini de birliklerinde getirsinler ki bunları tanıtalım. Yani yurt dışında da bizi seyreden, Avrasya'da da Orta Asya'da da bizi seyredenler var. Oralardan da birçok telefonlar alıyoruz, birçok fakslar ve mailler alıyoruz. Onlar da bu yapılanları görsünler. Yani bir Türk şirketinin neler yapabildiğini, neler yaptığını sadece o yörenin insanı değil, o yöreye çok zıt bir yerde oturanlar da görebilsin, tanıyabilsinler. Bu çok önemli. Ben özellikle sizden rica ediyorum, bu arkadaşlarımız da, bu konuların başında olan arkadaşlarımız da buraya gelsinler ve yanlarında bu CD'lerini getirsinler ve bu tanıtımları yapsınlar. Biz bunları bir vatan görevi olarak, bir vatan borcu olarak biliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ve bu...
Biz doğrudur. Saptamanıza çok bir kere böyle bir imkanı bize verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim.
Arkadaşlarımla görüşeceğim. İlgili bölümlerin başındaki arkadaşlarımız gerekli dokümantasyonu da hazırlayarak mutlaka sizinle temas edecekler. Bunların tanıtılmasına gerçekten yarar var.
Sağ olun.
Bakın bizim İstanbul Boğaz Köprüsü'nün birinci köprünün 100 metre kısası Kazakistan'da hemen Sibirya'nın güneyinde Irish River diye bir nehir var. O nehrin üzerinde biz yaptık. O köprü şu an kullanılıyor. Bunun gibi
Bakın ben inşaat mühendisiyim ama bilmiyorum bunu, şimdi sizden öğreniyorum.
tabii çok önemli.
Bunların hepsini anlatmamız lazım değil mi?
Biz gerek Orta Asya Cumhuriyetlerinde, gerek Rusya'da, gerek Kuzey Afrika'da çok önemli tesisler yaptık.
Bunlar anlatılması lazım.
Çok önemli tesisler de yapmaktayız. Yani gerçekten Türk müteahhitlik sektörünün de tanıtımı, dünyada neler yapıyor? Yani bugün şunu söyleyebilirim. Biz dünyanın her tarafında herhangi bir müteahhitlik firmasıyla başa baş yarışabilecek, onlarla rekabet edebilecek, en az onlar kadar kalitede ve hatta daha iyi eserler yapabilecek mühendislik kadrolarına, teknik donanıma, bu bilgi birikimine sahibiz. Dolayısıyla onların da tanıtılması açısından hem bizim kendi tanıtımımız hem de yaptıklarımızın, yani Türk milletinin de bizim yurt dışında müteahhitlik sektörü olarak neler yaptığımızı görmesi açısından somut örnekleriyle iyi bir fırsat olacağına inanıyorum. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımla da temas edeceğim.
Sağ olun efendim.
Sizinle temas etmelerini sağlayıp bu programlarda bunun tanıtımını sağlayacağız inşallah.
Sağ olun efendim. Sonra gaz ve akaryakıt boru hatları, su ve arıtma, <clears throat> atık su arıtma tesisleri var. Anahtar teslimi komple fabrikalar var. İş merkezleri, konut, hastaneler, okul ve okul inşaatları var. Yol ve barajlar var. Kompresör ve pompa istasyonları var. Kuvvet santralları var. Petrokimya ve rafineri sistemleri var. Ve tank çiftlikleri var. Bu yanlış bir ifade değil herhalde, değil mi?
Doğrudur. Tank çiftliği, evet.
Nedir tank çiftliği efendim?
Tank çiftliği şudur efendim.
İlk defa böyle bir tabir duydum.
Tank çiftliği şudur. Gerek petrol boru hatlarında, gerek gaz boru hatlarında gazın sürekli akmadığı veya petrolün sürekli herhangi bir arıza olması veya herhangi bir patlaması şu bu nedenlerle petrol veya gaz sevkini güvenlik altına almak üzere yapılmış muhtelif tanklardan, çok büyük tanklardır bunlar, muhtelif tanklardan meydana gelen bir tank bütünüdür.
Evet. Evet.
Yani 20, 30, 40, 50 neyse büyüklüğüne göre projenin tankın bir araya getirdiği kümeye tank çiftliği adı verilir.
Bu tür yerlerde bizim epey deneyimimiz var. Mesela Bandar Abbas'ta, İran'da Bandar Abbas'ta böyle çok büyük bir tank çiftliği imal etmiştik. Halihazırda o çalışıyor. Orada depolama tesisleri olarak kullanılıyor. Son mesela Bakü-Ceyhan petrol boru hattının Erzurum-Sivas bölümünü aşağı yukarı 468 kilometre, yani Türkiye'nin 1071 kilometredir Türkiye'nin uzunluğu. Onun yaklaşık %45'ini biz yaptık yeni. Daha yeni bitirdik. İşte yeni petrol akmaya başladı. Daha önce yine Erzurum-Sivas arasındaki gaz boru hattını onu da biz yapmıştık. Onu da biz yapmıştık. Dolayısıyla petrol boru hatlarında çok deneyimimiz var. Petrokimya tesislerinde halihazırda Tüpraş'ın gerek İzmit rafinerisinde gerek Orta Anadolu rafinerisinde tesisleri şu anda yapmaktayız. Onlar da zannederim bir tanesi bu yılın sonunda, biri de gelecek yılın sonunda devreye girecek. Böylece de Türkiye Avrupa standartlarında petrol üretebilen hale gelecek. O nedenle o tesisler de çok önemli. Bunun gibi biraz önce de saydığınız gibi sayısız tesis hala geçmişte yaptığımız gibi bugün de halihazırda yapmaktayız. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında.
Sayın Ayhan Bey, Alarko'yu böyle kısaca bir tanıdık. Sizleri tanıdık ama Alarko'yu böyle günlerce, aylarca <laughs> çeksek zor anlatırız gibi bir <laughs> durumla karşı karşıyayız. Çok güzel işler yapmışsınız. Çok başarılı projelere imzalar atmışsınız. Biz sizin gibi değerli kişileri her zaman için burada ağırlamaya hazırız. Sizin göstereceğiniz kişileri de burada ağırlamaya hazırız.
Teşekkür ederiz.
Hem gençlerimize örnek olması, hem diğer firmalarımıza örnek olması, hem de Türklerin ve bir Türk şirketinin neler yapabildiğini dünyanın bilebilmesi açısından çok önemli bu projeler. Biz bunlara çok önem veriyoruz. Ben size çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için.
Süremiz hemen hemen bitti.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, bugün çok değerli bir konuğu ağırladık. Alarko Holding Genel Koordinatörü Sayın Ayhan Yavrucu Bey'i ağırladık. Ve 25 Ağustos 2001 yılında bundan 5 yıl önce vefat etmiş olan, menfur bir cinayete kurban gitmiş olan Sayın Uzeyir Gari'yi andık. Kendisine tekrardan Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ailesine ve tüm Alarko ailesine de başsağlığı diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Alarko'nun da bu başarılarının da devamını diliyorum. İnşallah daha büyük projelere, daha güzel işlere, bütün yapılan işler güzel ama daha daha iyilerine imzalarını atarlar. Ben hepinize iyi bir hafta dilemek istiyorum. Perşembe günü saat 10 ve 16'da görüşmek üzere. Tekrardan Söz Sizin programını kapatıyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Ayhan Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz çok teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için.
Alarko Holding'e çok çok teşekkür ediyoruz bize bu desteği verdikleri için.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.